Gün büyük bir tapınakta çalışıyoruz. Mermer blokları taşır, şekillendiririz. Ellerimle taşlara vurduğumda çıkan ses, tank, tank. Neredeyse müzik gibi. Taşın damarlarını okurum. Nereden kırılacağını bilirim. Bu bilgi ustadan çırağa aktarılır. Roma'da bilgiyi taşlar taşır, eller aktarır. Biz inşa ederiz. Güneş yükselir. Ter alnımdan süzülür. Omuzlarım ağrır. Ama gururluyum. Biliyorum. Biz olmazsak Roma sadece bir isim olurdu.